Merhaba canlarım. Nasılsınız? Ben Yonca. Hoş geldiniz kanalıma. Evet, tekrar bir açılımla sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konumuz aklımdaki kişinin geçmişindeki ve hayatındaki dönüm noktaları nelerdir? Bunu irdeleyeceğimiz bir açılım olacak. İki tarot destem var. Birincisi tersine tarot destesi. İki yüzünde de, yani önü ve arkası olayın, konunun, kartın önünde ve aslında arka planında olan durumu gösteren bir tarot destesidir. Diğeri ise ressam Rafael'in resimlerinden yapılmış bir tarot destesi. Rafael tarot destesi ve desteler için objelerimiz mevcut. İki obje. Tersine tarot destesi için pembe mumu seçebilirsiniz. Rafael tarot destesi için de kırmızı mumumu seçebilirsiniz. Burada durdurup odaklanmaya, rezone olmaya çalışabilirsiniz arkadaşlar. Eğer açılıma odaklanamazsanız açılımı bırakın arkadaşlar. Bir başka açılımla belki de rezone olacaksınız. Ama size uymuyorsa bırakın. Demek ki bu açılım size uygun bir açılım değildir. Ben ilk destemle, yani tersine tarot destemle başlıyorum. Mumumuzu da şöyle bırakalım. Aklımdaki kişi geçmişte ve hayatında olan dönüm noktaları nelerdir? Yaşamış olduğu uzun geçmiş sürecinde ve hayatı içerisinde benimle tanıştıktan sonra da benimle tanışmadan önce de yaşamış olduğu dönüm noktaları, pik yapan konular, dönüşüme uğramasına, değişmesine, hayatının değişmesine ya da önemli bir şekilde hayatına yerleşen konular. Tüm bunlar nelerdir? Anlamaya, öğrenmeye çalışacağız. Aklımdaki kişinin geçmişte hayatında olan dönüm noktaları nelerdir? İlk destemiz geçmişle ilgili bize bilgi versin. Daha doğrusu ilk sıramız, ilk hanemiz. Ve şu anki sürecinde ya da yakın zamandaki sürecinde hayatında pik yaptığı, dönüşüm yaşamasına sebep olduğu konu nedir?
Destek olarak her açılımda bir desteden faydalanıyorum biliyorsunuz. Bu açılım için Lenormand'ları alacağım. Enerji kehanet kartlarımızdan her bir haneye bir tane, meleklerle yaşamak kartlarımızdan her bir haneye yine bir tane, Osho'nun dönüşüm tarotundan birer tane, Laro Tarot'tan yine aynı şekilde alacağız. Ve son olarak ikilem karşıtlık kartlarımızdan alıyoruz canlarım. Kartlar elimde durmuyor. Ne oluyor ya? Anlatmak istedikleri çok şey var galiba. Aklınızdaki kişi çok mu şey yaşadı? Neler oldu hayatında ki? Kartlarım firar ediyor. Evet arkadaşlar, burada durdurup duanızı, ritüelinizi yapıp rezonasyonunuzu arttırabilirsiniz. Rabbimden niyazım odur ki ihtiyacınız olan tüm cevapları kartlar aracılığıyla bana iletmesi ve benim de tüm ihtiyacınız olan cevapları hakkıyla sizlere okuyabilmemdir. Amin, amin, amin diyorum ve başlıyorum. Aklınızdaki kişi ya uzmanlığını yaptığı, ya eğitimini aldığı ya da hayatına bir şekilde almak durumunda kaldığı, özellikle muhtemelen iş hayatıyla ilgili veya para kazanma konularında, güven konularında hayatında bir dönüşüm ve değişim yaşamış.
Öncelikle belki de yalan söyleyen bir insandı. Yalanın insanı hiçbir yere götürmeyeceğini öğrenmiş olabilir. Ya da ona yalan söylendi, kandırıldı. Bir konuda sahtekarlık yapıldı açıkçası ve karmaşaya girmesine sebep olundu. Pusulasını bulamaz bir hale geldiği bir dönemden geçmiş. Önünü göremez olduğu bir dönemden geçmiş. Bu kişi belki de iflastan geçmiş olabilir. Elindekileri elinden gidip tekrar yeniden canlanmasına sebep olan bir safhadan geçmiş olabilir. Öyle bir dönem ki bir noktadan farklı bir noktaya geçmiş olabilir. Ya da bu kişi hayatında inanılmaz bir farklı bir şey öğreniyor. Bir konuda uzmanlaşıyor ve bu noktada çok iyi para kazanıyor. Maddi anlamda güçleniyor ve kendini iş hayatı içerisinde vazgeçilmez bir hale getiriyor olabilir. Yani burada baktığımız zaman iş hayatında bir dönüm noktası ve parayı nasıl kazanması gerektiğine dair bir dönüm noktası yaşamış olarak görünüyor. Hatta sistemi nasıl yönetebileceğini öğrenmiş olarak görünüyor. Fakat iş hayatında dürüstlüğün değil de yalanın kişiyi bir yere taşıdığını yazık ki öğrenmiş olabilir gibi bir durum söz konusu. Güçlü olanları taklit etmek ve taklitle o kişileri takip ederek, o kişilerin yaptıklarını anlayarak hayatı içerisinde daha rahat hareket edebileceği, dengeye gelebileceği bir anahtar geçmiş eline. Bu kişiler nasıl iyi yaptıysa ben de onlar gibi olup olabilirim noktasına gelmiş ve onların yapmış oldukları, buradaki takliti şu şekilde alabilirsiniz. Onların yapmış olduğu ya da geçmiş olduğu yolların neler olduğunu öğrenip, yapmış olduklarının neler olduğunu öğrenip bunları yapmak ve sanki yalanın olduğu yer ise ve sanki kendisi bunları keşfetmiş, bunları kendisi bulmuş ve kendisi yapmış gibi göstermek. Böyle bir durum söz konusu. Aslında buna kendisi de inanmış. Bir süreden sonra, bir zamandan sonra buna kendisi de inanmış. Ama kendi çabası mıdır? Kendi çabası. Uğraşmış, çabalamış ve gerçekten iyi bir yere gelmiş olarak görünüyor.
Yakın geçmiş noktasına bir de bakalım. Başka hayatında ne gibi bir dönüm noktası olmuş? Evlilik, evliliğe ya da karar vermesi. Evet, evlilik hayatı bu kişiyi dengeye getirmiş ve büyük bir şans onun için söz konusu olmuş. Belki de evlendiği kişi maddi anlamda onun çok daha iyi bir seviyeye gelmesini sağlamış olabilir ve aşık olması. Bu kişi aşık olmuş, aşkla dengelenmiş, evlilik isteği oluşmuş ve artık hayatın en önemli sırrının aşk olduğunu, aşkla yaşamın amacının artacağını öğrenmiş gibi görünüyor. Çok önemli bir dönüm noktası göremedim. Dengesiz bir yapısı varmış, dengeye gelmiş. Güvensiz bir yapısı varmış, güvene gelmiş. Cinsellik konularında, daha doğrusu çapkınlıkla değil, evlilikle çok daha iyi bir şekilde bunu yaşayabileceğini öğrenmiş. Önceden kaybettiği zaman kaybettiği kişiyi umursamayan bir yapısı varken şimdiki durumunda kaybetme korkusu geliştiren bir hale gelmiş olarak görünüyor. Çünkü aklınızdaki kişi sizinle dengeye gelmiş. Sizinle şansı artmış. Sizinle kendinde saklı olan yönleri keşfetmeye başlamış. Sizinle hayatının anlamı, bir nevi hayatının anlamını bulmuş olarak görünüyor arkadaşlar. Çok net bir şekilde söyleyebilirim ki evli değilseniz bu kişi size evlilik teklif etmeyi düşünüyor. Böyle bir haberiniz yoksa müjde olsun size. Ve maddi anlamda da gayet iyi duruma gelmiş. Yaşamış olduğu, öğrenmiş olduğu ticari veya iş hayatı, mesleki kariyer noktasında yaşadığı deneyimler ve gözlemleri bu kişiyi ileri seviyeye taşımış ve artık düşünmemiş olduğu, düşünmek istemediği evliliği hayatına almış. Sadece cinsellikle mutlu olunamayacağını, gerçekten aşkla köklenerek, büyüyerek mutlu olabileceğini keşfetmiş ve öğrenmiş. Bu noktada bir dönüşüm yaşamış olarak görünüyor arkadaşlar. Evet, sizin desteğiniz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip abone olup yorumlarda katkıda bulunursanız çok sevinirim. Zil butonuna basarsanız açılımlardan ilk haberdar olanlardan olacaksınız canlarım. Evet, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.
Hoş geldiniz ikinci deste sahipleri. Desteniz Rafael Tarot ve objeniz kırmızı kalpli mum. Biliyorsunuz açılımımız aklımızdaki kişinin geçmişinde ve hayatında yaşamış olduğu dönüm noktası, dönüşümleri nelerdir? Bunları anlamaya çalıştığımız bir açılım oluyordu. Bakalım sizin aklınızdaki kişinin geçmişinde ve hayatında yaşamış olduğu dönüm noktası, pik noktası, dönüşüm yaşamasına sebep olan konu, olay nedir? Geçmiş, uzak geçmiş hatta. Uzak geçmişi alıyoruz ve şu anki süreci ve yakın geçmişi ile ilgili sürecinde hayatındaki dönüm noktası nedir? Ona bakıyoruz. Destek kartlarım olarak Lenormand'ları kullanacağım. Enerji kehanet kartlarımızdan her bir haneye birer tane. Meleklerle yaşama kartlarımızdan yine her bir hane için birer tane. Osho'nun dönüşüm tarotundan alıyoruz bu kez. Laro Tarot'tan ve son olarak ikilem karşıtlık kartlarımızdan alıyoruz. Burada durdurup duanızı, ritüelinizi yapabilirsiniz canlarım. Rezonasyonunuzu arttırmak için yaparsanız iyi olur. Rabbimden niyazım odur ki aklınızdaki kişinin uzak geçmişi ve yakın geçmişi, şu anki hayatında yaşamış olduğu en önemli dönüm noktası veya noktaları neyse kartlar aracılığıyla bana bildirmesi ve benim de duymanız, bilmeniz gerekenleri hakkıyla sizlere aktarabilmem, ifade edebilmemdir. Amin, amin, amin diyerek başlıyorum.
Buradaki hikaye bir önceki hikayeden çok daha farklı çıktı. Hepsini açmak istiyorum bu kez. Çok ilginç. Ama kısmen benzer kartlarımız da geldi. Şimdi canlarım, sizin açılımınızda öncelikle bu kişi bir yuva kurmayı çok istemiş. Bu onun gerçekten bir dileğiymiş ve bir evi olması, sağlam bir yuvasının olmasını çok istemiş. Bir fırsat sunulmuş ona, bir yuvası, bir evi olmuş olarak görünüyor. Ancak devamında aldatılmış ya da aldatmış olarak görünüyor. Muhtemel suretle bu kişi aldattı ki cehennemin kapıları ve pişmanlık kartımız geldi. Bu kişi bir aldatma. Çünkü muhteşem bir hayatı varken, dilekleri olmuşken elindeki altın fırsatı belki de ziyan ederek bir aldatma yaşatmış ya da bir evlilik yaşayabilecekken, muhteşem bir yuva şansı olabilecekken bir kurnazlık yapmış, aldatmış, bunu saklamış ve bunun devamında yaptığı hatayı yanlışı anlamış, pişman olmuş, elindeki hazinenin kıymetini öğrenmiş. Çünkü hayatı cehennem haline dönmüş, çok çok pişman olmuş ve sonrasında affını dilemiş, başarmış. Pişmanlığın ve pişmanlıktan sonra affedilmenin ne olduğunu anlamış olarak görünüyor. Ancak şöyle bir şey de var. Geçmiş dönemde böyle bir hayat, böyle bir hata yaşamış olsa da, bundan ders almış olsa da bu eğilimi ona çok şey öğretmiş olsa da diyeyim, belki de şu süreçte de hala böyle eğilimleri olabilir. Sizinle ilgisi nedir? Ya da siz mi ilişkideydiniz, siz mi evliydiniz? Bu noktada böyle bir durum yaşanmış olabilir. Eğer bir yasak ilişki söz konusuysa burada şunu bilmelisiniz ki bu kişinin geçmiş döneminde de bir yasak ilişki olmuş ve bu kişi ilişkilerini saklamayı öğrenmiş.
Ve pişman olduğunu göstererek, saklı ilişkileri olmadığını göstererek hayatını götürmeyi öğrenmiş. Kurnazlığı, tilkiliği öğrenmiş. Ve maalesef kendi cehennemini oluşturmuş. Bunu keyfince yaşamayı öğrenmiş olarak görünüyor diyebilirim. Çünkü şeytan kartımız, aldatma kartımız da geldi. Bu kişi hala devam ediyor olarak görünüyor. Şu zamanki sürecine baktığımız zaman gerçek anlamda bir aşka ihtiyacı var. Ve bunu bulmuş. Sizinle aşkı bulmuş. Sizinle takıntılı bir şekilde olmayı yaşamış. Ve bu kişi sizinle çukurdan çıkmış. Nefes almış, hayatında nefes alamaz hale gelmiş, çok fazla zihin çalıştırıyormuş. Artık zihinsiz şekilde yaşamaya başlamış. Kendi hayatınıza göre lütfen alın arkadaşlar. Sizinle birlikte güçlenmiş. Akıl ve mantıkla hareket edeceğine korkuya rağmen haz duygusuyla hareket etmeyi öğrenmiş. Ancak şöyle bir şey var. Şehvet eğilimi, arzulama, aşk, tüm bunların bir yere kadar olacağını, korkularla çok fazla yaşanamayacağını, bunu dönüştürmesi gerektiğini de öğrenmiş. Bir noktadan sonra mutlu olacaksan, kimisi için de şu şekilde söyleyelim. Eğer mutlu olmak istiyorsan iki hayatı birbirinden ayıracaksın. Yasak ilişki varsa evliliğini ayrı ve mutlu olduğun kişiyle ayrı yaşamayı öğreneceksin gibi bir durum. Evliyseniz de arkadaşlar ya da ilişkiniz varsa bu kişi hayatındaki yasak ilişkiyi temizlemesi gerektiğini ve bundan kurtulup sizinle birlikte çok daha mutlu yaşayabileceğini, siz öğrenmeden bunu hayatından temizlemesi gerektiğini ve karanlıktan çıkması gerektiğini anlamış ve bu yanlış yaparak bir yere varılamayacağını, hazın böyle olmayacağını, mutluluğun böyle yakalanamayacağını öğrenmiş ve bu noktada dönüşme ihtiyacı içerisinde olmuş, pişman olmuş olarak görünüyor. Herkes kendi hayatına göre alsın lütfen. Yasak ilişkidekiler iki ayrı hayat yürütmeyi öğrenmiş ama ilişkisi olanlar için ise pişman olmuş birisi var burada. Bunu bilmelisiniz canlarım. Evet, sizin açılımınız da buraya kadardı. Beğenip abone olup yorumlarda katkıda bulunursanız sevinirim arkadaşlar. Beklemediğiniz bir yorum olduysa üzgünüm ama olanı okumak zorundayım. Zil butonuna basarsanız açılımlardan ilk haberdar olanlardan olacaksınız canlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.